Merhaba arkadaşlar, L G S Türkçe Video Ders Notları kitabımızın sorularını çözmeye devam ediyoruz. Hadi yedinci ünitedeyiz, test iki. Birinci soruyla tabii ki başlıyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere getirilmesi gereken en uygun atasözü aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Öncelikle metnimizi okumamız sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Kübra çok çalışkan, azimli bir öğretmenmiş. Sürekli çalışır, öğrenciler için nasıl daha faydalı olacağını düşünürmüş. Yokluk içerisindeki bir okulda çalışırken çoğu vakit mucizeler yaratırmış, yaratırmış. Üstelik bu çabalarının karşılığında da fazladan ücret almazmış. Başta öğren-, öğrencileri ve veliler onun bu çabasını çok takdir eder, bu yüzden onu çok severlermiş. Onun bu kadar çabasını gereksiz bulan, hakkında olumsuz söyleyenlerin de sayısı az değilmiş. Onun da arkasından konuşan bu insanlar bütün gün çay, kahve içer, bolca boş vakit geçirirlermiş. Son zamanlarda da dillerine Kübra öğretmenin bu işleri gönüllü olarak yapmasını, para almamasını takmışlar. Bazen de bu konuştuklarını ona işittirmek, moralini bozmak için özellikle yüksek sesle söylerlermiş. Bir gün Kübra öğretmen dayanamamış ve onlara nokta nokta demiş. Ondan sonra Kübra öğretmenin sözlerini düşünmüş hepsi, bazıları vazgeçmişler bu yanlış yoldan, birçoğu ömürleri boyunca boş laf etmeye, boş boş gezmeye devam etmişler. Şimdi burada arkadaşlar dikkat edin, boş laf etmek, boş boş gezmek, boş vakit harcamak üzerine odaklanılmış durumda. Yani boş gezmekten bedava çalışmak yeğdir ifadesine dikkat edelim. Yani cevap A olmalıdır. İkinci soruya geldik. Bu parçada anlatılanları aşağıdaki sözlerden hangisi destekler? Olağanüstü dönemlerde bir şeyin hakkıyla yapılıp yapılmadığı aranmaz. Örneğin deprem olmuş, ekmekler iyi kızarmamış. Kimse neden bu ekmek böyle olmuş diyemez. Ancak ortalık süt liman ve her şey yerli yerindeyse o zaman yapılan her işin hakkı ve kuralı ile yapılmasını istemek herkesin hakkıdır. Yani fırtına gecelerinde nakış işlenmez arkadaşlar. Kısacası detaylara bakılmaz zorlu günlerde. Üçüncü sorudayız. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki atasözlerinden hangisi getirilmelidir? Bir insanın yaşı henüz ilerlememişken ona bir şeyleri öğretmek, bir takım davranış kalıplarını benimsetmek daha kolaydır. Zaman ilerledikçe insanın karakteri daha keskinleşir, sertleşir. O vakitten sonra o insanın yeni bir şeylere uyum sağlaması çok daha zordur. Bu süreci çok iyi özetleyen ve eğitim adına da sıklıkla kullanılan bir atasözü vardır. Ağaç yaşken eğilir. Dikkat edin arkadaşlar, burada yaş üzerine odaklanıldı. Yaşın ilerlememişken bir şeylerin daha kolay öğrenildiğinden bahsedildi. O zaman ağaç yaşken eğilir. Yani bir ağaç fidanken, küçükken eğim, eğilimini alır, eğimini alır. İnsanlar da küçük yaştayken eğitimini daha iyi bir şekilde alır mesajı verilmekte.
Dördüncü sorudayız. Dört tane cümle verilmiş, aktarılmış. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangisi ayraç içerisindeki atasözüyle uyuşmamaktadır denilmiş. Üçüncü cümlemize baktığımızda başkasının malı üzerine çok fazla kafa yormamak. Denizdeki balığın pazarlığı olmaz. Bu arkadaşlar çok farklı bir atasözü. Denizdeki balığın pazarlığı olmaz. Yani henüz elde edilmemiş olan şey üzerine konuşulmaz anlamındadır. Burada ise başkasının malı üzerine çok fazla kafa yormamalıyız. Ee, ne derler? Ee, zenginin malı züğürdün çenesini yorar atasözü ifadesi burada kullanılabilirdi. E, fakat yanlış bir atasözü ile ilişkilendirilmeye çalışılmış. Beşinci sorudayız. Bu parçada boş bırakılan yere getirilmesi gereken en uygun atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Kimse kimseye benzemek zorunda değildir. Herkesin olaylara bakışı farklı olabilir. Bunda okuduğu kitapların, izlediği filmlerin ya da dinlediği müziklerin etkisi olabilir. Bir işe birisi sondan bir diğeri baştan başlayabilir. Bu birinin doğru, diğerinin yanlış yaptığı anlamına da gelmez. Her ikisi de kendince doğru yapıyordur ve belki de süre bittikten sonra her ikisi de aynı kalitede iş çıkaracaktır. Yöntemlerimize saygı duymayı öğrenmeliyiz. Unutmamalıyız ki her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Herkes bir işi farklı yollarla, farklı yöntemlerle tıpkı metinde kullanıldığı gibi arkadaşlar gerçekleştirebilir, tamamlayabilir. Bu yüzden cevabımız B olmalıdır. Aşağıdaki atasözlerinden hangisinin gerçek anlamlı olduğu söylenebilir? Şimdi burada balık baştan kokar derken birebir balıktan bahsedilmiyor arkadaşlar. Bunun dışında mecaz anlamda kullanıldığını biliyoruz. Yani bir lider, bir lider konumundaki kişi yanlış davranırsa diğer insanlar da yanlış davranır gibi bir anlam vardır. Ateş düştüğü yeri yakar derken ateşin birebir olarak somut olarak düştüğü yeri yakmasından bahsedilmiyor. Burada bir acı haber kimi ilgilendiriyorsa o kişiyi daha çok yaralar. Mum dibine ışık vermez derken de yine gerçek anlamının ötesinde kullanılıyor mecaz anlamda arkadaşlar. Örneğin bir psikolog herkesin psikolojisini düzeltebilir ama kendi psikolojisini düzeltemeyebilir. Cevabımız A olmalıdır. A'daki sözcükler tamamıyla gerçek anlamıyla kullanılmıştır. Bu yüzden cevap A diyebiliriz. Arkadaşlar ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir başka videoda yepyeni sorularla birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın.